Bugün sizlerle beraber Mall Tycoon oynadığımız yerden kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Yani kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Nizami Pro aynı noob fakir. Arkadaşlar zenginlik benim işim. Arkadaşlar bir önceki videomu izlemediyseniz izleyin. Yaptım. Orada kaç kat var?
Ben de orada sayılırsak bir, iki, üç, dört, beş, altı
Şu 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 mavi mavi. Beyazın yanındaki. Kaç kat var?
sayarsan yedi katı.
Hayır o ben değilim.
Yani yanımdaki sen benim yanımdaki olmalısın.
Ben dokuz katlıyım. Abi ben şimdi onuncu katı yapmaz mıyım? Ben şimdi onuncu katı yapmaz mıyım? Hayırlı uğurlu olsun, ben onuncu katı yaptım.
Bak onları ben çalayım, onları ben çalayım ne olur.
Bak aldım. Abi birincilik önemli değil. Değil mi? Sanki birinci olacaksın, sana iki milyon para verecekler. Çok saçma. Değil mi ya?
Canım. Sen bence bu paranı boşuna harcamayabilirsin.
Abi birincilik önemli değil ki. Kupa mı verecekler?
Evet.
Ben senin kupana. Kupa vermeyecekler. Arkadaşlar yorumlara yazın. Birincilik mi önemli yoksa önemli değil mi? Bence önemli değil.
Şimdi gelip senin paralarını çalacağım.
Koş lazara. Koş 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 koş. Run. En birinci kat. Ya en birinci kat dedim. Birinci kat dedim. Birinci kat. Abi lazerler kapalıymış. Aç şunları. Tamamdır. Tamamdır. Gel çal. Hadi.
Aa, oraya girmek için benim daha helikopter <laughs> aldım.
<laughs> Ya he he he.
Helikopterle uçacağım.
Arkadaşlar lütfen yorumlara yazın. Para birincilik mi önemli yoksa önemli değil mi? Yorumlara yazın lütfen. Göreceğiz bakalım birincilik mi önemli değil mi?
Abi bence önemli değil.
Sana göre öyle.
Bana göre. Diğerlerine göre hayır tabii ki de. Bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Ben Harika Panda'yı bile geçtim. Harika Panda'yı bile geçtim.
Hani papi bile.
Evet, Harry Potter'ı bile geçtim. Legacy Pro Panda'yı da geçtim.
Ben ben gidip neydi? Dur ben ben dördüncü katı yapmıştım değil mi? Dördüncü kattan gidip paralarımı alayım.
Beşinci katta söylemesi kolay.
Milyon veriyor.
Evet, milyar dolar. Yani ki ortadakini seç. Mutlu olur.
Ne?
Olmaz. Bu nasıl bir şey? Ya para niye yetmiyor? Ben şunları yatırayım. I like you cookie. Biam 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 biam. I like dun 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 dun.
Ben şimdi gidip paralarımı alacağım. Bütün katlarda paralarım birikmiştir.
Birinci kata git. Abi birinci katta milyon olmuştur ha.
İlk önce,
Olmamış.
ilk önce buradan baş.
Birinci kata gitsene, belki milyon olmuştur. Birinci kata gitsene, belki milyon.
İlk önce gidip buradaki paraları, dördüncü kattaki paraları topladım. Şimdi, şimdi sırada ikinci kat.
Abi ben mutluyum. Aa, milyon olmamış. Abi ben şimdi biraz dışarıya çıkacağım.
Abi ben nereye elimi dokunsam o kata gid. O sesi ne lan? Dışarıda da alacak şeyler var. Ya ama dışarıda oyun donuyor. Aa donmadı. Ha donmadı.
Kaçıncı katta oluyor ki? Bende yok.
Beşinci katta milyon oluyor. Beşinci katta milyon oluyor. Ya oyun donuyor ya dışarı çıkınca. Oyun donuyor. Of. Arkadaşlar çok özür dilerim. Oyunum donuyor. Ne yapayım? Oyun donmaktan ölüyor ölüyor. Abi dışarı çıktığımda sabah, galerim girdiğimde akşam oluyor. Oha yani. İki tane alacak şeyim kaldı. Galeriden çıktım sabah. Galeriye girdim akşam. Bu nasıl bir şey? Sen kaçıncısın?
Bir, iki, bir kadrilyon.
Bana ne?
Biliyorum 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 biliyorum. Bana bilmiyorum.
Bana ne?
Bilmiyorum konuşma.
Bana ne? Birinci olursa olsun. Bana ne ki? Değil mi arkadaşlar?
Ya benim canım sıkıldı yine.
İki dakika abi sekiz dakika on saniye oynadık, canın sıkıldı.
Evet ya arkadaşlar, bana ne oluyor ya böyle? Oyun oynadığımda bile canım sıkılıyor. Roblox'ta.
Tam Spidey'e gir. Piggy'ye gir. Yine komik videolar izliyor. Ben sizin komik videolarınıza. Yine YouTube'a girdi. Abi şunu izlesene şunu. Şunu şunu.
Baba, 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 baba.
Şunu. Şunu. Komik gibi geldi.
Alo, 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 mama,
Ya çıkmasana. Ne sen de landa. Limba limba limba. Limba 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 limba. Hmm.
Na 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 na.
Ay, donuyor ya sürekli. Bu da son.
Herkese merhaba, ben Umut Kankular. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugün çok güzel bir yemek yeme yarışmasıyla karşınızdayız arkadaşlar. Küçük, orta, büyük yeme yarışması yapıyoruz. Yanımızda iki buçuk milyona ramak kalmış Lazali ve bir milyona ramak kalan Berat Ali ile birlikte bugün küçük, orta, büyük yemek yeme yarışması çekiyoruz. Arkadaşlar hazır mısınız? Hazırız. Yes. Tabii ki. Şanslı mısındır? Nasılsındır Lazali? Yok ya, orta derece. Sen şanslı mısındır? Ben şanslıyım. Çünkü bizim yanımızdasın. Hayır. Neden şans? O anlamda şans değil, emeklerim yani. Evet arkadaşlar, bu videonun şerefine sizden otuz bin like alırsam çok sevinirim. Aşağıdan kanala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın.
Destek için abone ol.
Arkadaşlar yüzde yetmiş beş izleyicisi hala kanala abone olmamış, sadece yüzde yirmi beşi abone olmuş.
Abone ol.
Abone olursa ne olur biliyor musun? Sana daha çok yaklaşır. İster misin sana yaklaşmak? Sen ister misin sana yaklaşmak? İsterim. Evet arkadaşlar, o yüzden bu videoya like atıp abone olursanız çok sevinirim. Ben hazırım abi, kağıtlarımız böyle. Tamam. Burada var. Başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi yarışmamıza başlıyoruz. Ben hazırım. Lazali hazır. Berat Ali. Hazırım. Hadi bakalım abi, hallediyoruz. Hazırsınız o zaman ilk önce kağıtları atıyorum. Attım, hadi bakalım. Sakin sakin sakin. Küçük, büyük, orta. Hangisini sevmem lazım? Ne kadar küçük abi ya. Çok küçük. Orta. Küçük yazısını da küçük yazsaydın. Hadi abi hazırsın. Gözlerimizi kapatıyor muyuz? Kapattık abi gözlerimizi.
Doğal öyle, doğal. Gözleri açık.
Ali abi sen küçük müydün?
Evet, ben küçüktüm.
Orta Berat. Tamam mıyız? Tamam mıyız? Açtık.
Açtım.
Tamam.
Çok heyecanlıyım. Gördün mü renkleri?
Göremedim mi kanka? Açalım mı?
Açalım.
Açıyoruz.
Açıyoruz.
Açtım.
Açtım.
Mandalina iyiymiş.
Daha bana küçük ama ben mandalina çok seviyorum ya. Bana biraz versene.
Şunu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Her yediğiniz şey için yüz T L kazanıyorsunuz. Her yemediğiniz şey için iki yüz T L kaybediyorsunuz.
Tamam.
Mandalina daha çok hoşuma gidiyor.
Atalım.
Bana yine büyük gelecek ya. Hazır mısınız? Abi sakin olun, tamam mı? bir, iki, üç.
Doğru şey yaptım. Yine şapkacı. Oha ya. Kaç tane şapkacı yaptın?
Orta, küçük, büyük. Oo. Tamam. Hadi gelsin bakalım. Gözleri kapatın, kapatın gözleri. Bu kadar açık.
Çünkü abi seri bir şekilde istiyorum. Ben küçüğüm abi.
Ben ortayım.
Hazır mıyız?
Bana çok ters çıktı ya.
Abi soğan.
Bu sefer sen yersin abi.
Yok hayır kanka.
Çok ters çıkıyor bak.
Küçüğü değil. Ya ben soğan şey yapmayı seviyorum. Ben de böyle yapmak. Abi küçük. Sıra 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 ye. Bak ısırdım ağzına. Hazır. Allah'ım beni değiştir. Of ben yedim abi.
Tamam gel. Ben de yerim.
Ben yemem. O zaman.
Ben ikide iki gidiyorum.
Yüz.
Bu videonun hakkını vereceğim.
Lan adamı görüyorsun değil mi? Yemem ama at bir kere daha ağzına.
At ağzına lan. At ağzına.
At abi ağzına.
Vallahi çok iyi.
Abi ısırırım.
Çiğne çiğne çiğne. Kabul ediyorsun ya.
Değil mi?
Hayır hayır.
Abi ya.
Aynen.
Hazır mıyız? Soğan kaldır. Ben hazırım. Hadi bakalım. Büyük mü hissediyorsun, küçük mü hissediyorsun? Burada kalacağız sandım. Atıyorum. At abi. iki, bir, at. Şimdi bir dakika açmadan bir ortaya Ortaya aldım.
Ortaya aldım. Ya Allah'ım ya. Ortaya aldım. Abi büyük daha kötü bir adam. Şimdi anladım.
Abi benim küçük.
Büyük daha kötü değil mi Ayba?
Ama duruma göre değişir belki.
Hayır daha kötü. Her türlü daha kötü abi.
Evet arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediyseniz eğer ki otuz bin like'ınızı alırım.
Abi yuh ya. Yine mi çiçekçi çıktı?
Aa, ama hamburger bu ne abi? Keşke soğan onun içine.
Ama bir dakika.
Ne kadar şey.
Abi ben kaç tane çiçekçi yaptım? De sipariş oldum. Lan çık şu kutunun içinden. İşim gücümüz, işimiz gücümüz var. Düştüm ya. Dum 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 dum. Ya ben gerçekten kaç tane çiçekçi yaptım merak ediyorum.
Atlılarla tutup da aşağıdan gidemeyiz. Bizim için kötü olur.
Abi biz buna baktık.
Herkese merhaba, ben Umut Kankular. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir.
Bu da halıcı yani.
Arkadaşlar siz uzun zamandan beri bizden şaka bekliyordunuz. Bugün Y B C'nin evine gireceğiz. Bütün ekipmanları ne yapıyoruz abi? Çalıyoruz. Çalıyoruz Ve onu kışkırtıp şakalıyoruz. Gizli kameralar yerleştireceğiz. Şimdi Kardoş'la işbirliği içindeyiz zaten. Kardeşin her şeyden haberi var bu arada. Arıyorum. Berbere gideceklerdi. Ne zaman çıkacaklar? Direkt onlar çıktıktan sonra yapıştıracağız. Aç lan aç. Ne yaptınız kanka? Kaç dakikaya çıkarsınız? Kapıyı sen aralık bırak ama anahtar elinde olsun. Kardeşim biliyorsun zaten tek anahtarlıyız ya. Tamam. Tamam tamam kanka. Hadi biz o zaman saklanıyoruz. Buradan siz bir şey yapın. Siz çıktıktan sonra yapışıyoruz. Tamam tamam. Tamam. Hiçbir şey çaktırma kanka, olur mu? Gözünü seveyim. Evet arkadaşlar, bu videonun şerefine hani almazsınız ya, olur da elli bin like atarsam nasıl yakışıklı gelir mi? Kışkırtma lan gelir. Kışkırtma lan sana aslan. Çıkıyorum. Evet arkadaşlar, hem hırsızlık yapacağız hem de bunu kayda alacağız. Let's go, let's go. Hazır mısın lan? Çok ciddi bir hırsız. Ciddi hırsız. Çok kızmaz lan bana. Hırsız. Kimse var mı? Hırsız da olsak ayakkabıları çıkartırız arkadaşlar. Şimdi baş bakalım ya, zaten bir televizyon var.
Sessizim arkadaşlar. Sessiz olmak istedim biraz.
Ekipmanları var da buradan da ekipmanları alalım ki Y B C gördüğünde belki aklına falan gelirsin. Yok yok, en azından burada görünce ikna olmuş olabilir. Kardeş de bizi Y B C dünyası. Oha, ne kadar getirmiş lan. Aa, arkadaşlar. Asıl bunu koymaya gerek yok ya bence. Ekipman falan çok olmaz abi. Nasıl yaparız? Ekipmanlarımızı aşağı indirelim. Burayı da şöyle şöyle yapalım. Hırsız da olsanız arkadaşlar. Yapmış. Tereyağı ve zeytin haricinde bir şeyler almış. İşte kendine bakıyor. Ya kızlar ben kızlar. Güzel ya. Y B C izlerken bize çok sinirli olabilir. Ama bu keyifli. Arkadaşlar sakın bunu denemeyin.
Hop. Bah, yemezler. Abi ne taktırdım ben şimdi? Abi bu ne? Başka bir kıyafet var. Abi bu nasıl bir kıyafet?
Y B C dünyası. Al bunu da. Y B C dünyası. Arkadaşlar ben yüz bin abone plaketimi istemedim. Yorumlarda yazın bakalım. İsteyeyim mi istemeyeyim mi? Ben bir bin olana kadar bekliyorum ama bu ne abi? Oğlum kaç tane şey var? Ha yok içinde bir şey.
Delireceğim ya. Bununla ne yapayım ya?
yüz bin. Çok iyiymiş.
Hop.
Aşağı. Y B C'si. Kimin? Y B C'nin mi peçin mi acaba? Olabilir mi? Kimin bu olabilir ya? Ne garip ya. Bende kalsın. Oğlum bu kadar bozuk parası mı var? Oha! Kirli çıkı mı lan bu?
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bir sonraki videolarla videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın ve kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.